Lehinde Ankara Milletvekili Levent Gök. Buyurunuz Sayın Gök.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup önerisi üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi adına söz aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Son derece sorunlu bir konuyu tartışıyoruz. Son derece ortada bırakılmış bir konuyu ve ortada kalmış köy korucularını konuşuyoruz. Öylesine derin sorunlar var bu konunun içerisinde. Çözümlenmesi pek çok hukuki tartışmayı ve mevzuat değişikliğini de hep beraber gündeme getirmemiz gereken bir konu. Bir kere değerli milletvekilleri, Anayasamızın 128. maddesine göre devletin kamu iktisadi teşebbüsleri ve diğer kamu tüzel kişilerinin genel idare esaslarına göre yürütmekle yükümlü oldukları kamu hizmetlerinin gerektirdiği asli ve sürekli görevler memurlar ve diğer kamu görevlileri eliyle yürütür der 128. madde. Bildiğiniz gibi güvenlik bir devletin en temel asli görevlerinden bir tanesi. Anayasamızın 128. maddesine tarif edilen ve devletin asli görevlerinin kamu görevlileri eliyle yürütülmesine amir olan bu hükmüne karşın devletin güvenlik hizmetlerinin dışında 1980'li yıllardan itibaren başka bir güvenlik birimi daha yaratılmıştır. Anayasaya aykırı bir şekilde. O zamanki 442 sayılı köy kanununa yapılan bir değişiklikle, 1985 yılında yapılan bir değişiklikle sınırları ve yetki alanı belirsiz bir geçici köy koruculuğu sistemi kurulmuş. Köy korucuları buna dönüştürülmüş ve güvenlik alanında emniyet ve jandarma personeli gibi bir statüye sahip olmadıkları halde ve benzer eğitimden geçmedikleri halde benzer yetkiler ve silahlarla donatılmış bir başka güvenlik birimi kurulmuştur. Tartışmamız gereken budur. Yani devletin kendi asli güvenlik görevlerini yürütmesi gerekirken statüsü ve hukuki durumu halen şu saate kadar belirlenmemiş olan köy koruculuğu sistemini ne yapacağız? Tartışmamız gereken konu bu. Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz günlerde Şırnak'ta öldürülen bir köy korucusuyla birlikte yaklaşık bir yıl içerisinde tam 10 tane köy korucusunun öldürüldüğünü biliyoruz.
Köy korucuları 1985 yılından beri geçici olarak kurulup ayrıca bir de gönüllü olarak tahsis edilen köy korucuları vardır. Devletin yanında güvenlik alanında kendi hayatlarını riske atmış bir gruptur. Bakın elimde 1996 tarihli Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir yazısıyla göreve davet edilen bir köy korucusunun yazısı bulunuyor. Bu yazıda aynen şöyle diyor. Aylık net maaşınız o zamanki fiyat itibariyle 15 milyon TL. Dış görevlerde size harcırah vereceğiz ve ölüm halinde aileniz devlet güvencesindedir diyor. Ve onlara ayrıca bir de bir tebellüğ belgesiyle PKK ile karşılaştıkları zaman neler yapacakları anlatılıyor. Siper kazacaksınız, orada çarpışacaksınız. Yani sonunda ölmeye hazır mısınız deniyor. Yani devlet bir kamu erkinin dışında bir yürüttüğü terör çalışmaları faaliyetleri sırasında görevlendirdiği kişilere ölüm talimatını veriyor. Öleceksiniz diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, yaşam hakkı en kutsal haklardan bir tanesidir. Hal böyleyken bugüne değin hukuki bir statüye kavuşturulmamış köy korucularının durumu ciddi bir problem olarak ortada durmaktadır. Bir yandan çözüm süreci derken silahları bırakılmasından söz ederken bir yandan bunlara da silahları bıraktıracağız ama bir yandan da can güvenliklerini koruyamayan şu anda bir köy korucuları var. Ne yapacağız bunlara? Yani yaklaşık 70-80 bin kişilik bir köy korucusundan bahsediyoruz. Ki doğuda ve güneydoğudaki yaşayan köy korucularımızın aile nüfuslarını gündeme getirdiğinizde her birinin 8-10 çocuklu bir aileyi oluşturduğunu düşünürsek 1 milyon kişi ilgilendiren bir konuyu konuşuyoruz. Bunların yasal statüsü yok. Güvencesi yok. Az önce konuşan AKP sözcüsü bir takım haklardan bahsetti ama herhalde köy korucuları bizler de televizyondan izliyorlardır. Yani bu haklara sahip olmadıklarını kendileri de biliyorlar. Ve ben size Anadolu Köy Korucusu Konfederasyonu Başkanı Sayın Ziya Sözen'in bana ilettiği bir notu sizlerle paylaşayım. Yani sorunları en iyi bilen bir derneğin başkanından başlayalım işe. Diyor ki, kanunda sigortasız işçi çalıştırmak suç olduğu halde silahla hassas ciddi bir meselede çalışan köy korucuları sigortalı değildir. Değerli arkadaşlarım, sigortasız çalıştırmak devletin ne zamandan beri bir alanı oldu? Köy korucuları böyle çalışıyor. Özellikle gönüllü köy korucuları. Bu durum eşitlik ilkesine aykırıdır diyor. Ve az maaşla çok kalabalık ailelerimizi geçindiriyoruz diyor. Biz çözümden yanayız. Şu anda iktidarın sürdürdüğü çözümden yanayız. Ama toplumsal barışı sağlanmadan biz ne olacağız diyor.
Toplumsal barış sağlanmadan köy korucuları şu anda geri planda, onların görevleri, sorumlulukların tartışılmadığı bir ortamda bunları konuşuyoruz. Burada yapılması gereken şudur değerli arkadaşlarım. Köy koruculuğu sistemi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'deki barış ortamının tesis edilmesinden itibaren devletin asli görevinin devletin kamu memurları eliyle yürütülmesini gerektiği bilinciyle şu anda görev yapan geçici köy korucularında 657 sayılı devlet memurları kapsamının içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu şekilde onların da özlük haklarının yasal bir statüye kavuşacağını ümit ediyoruz. Bu şekilde köy korucularının her türlü haklarının bir statüye kavuşturulması en uygun çözümdür. Yani işçi midir, nedir, sigortası var mıdır, maaşı ne kadardır ya da güvencesi nedir? Bu kişiler evet devletin askeri birimleri belki kendilerini bir güvence hissedebilirler ama bunlar köyde yalnız yaşıyorlar değerli arkadaşlarım. Köyde bunların güvenlikli sorunları var. Toplumsal barış sağlanmadan da köy korucularımızı mutlaka bir yasal, hukuki, yaşamsal bir güvenceye kavuşturmak durumundayız. Onları elimizin tersi itemeyiz. Onların hepsi bu devlet adına canlarını feda ettiler. Devletin onlara bir borcu var. O borcu ödemek için bence bütün partiler köy korucuları hakkında bir komisyon kurmalı ve bu komisyonda gerekli yasal düzenlemeleri yapılmasını tartışmalıyız. Biz köy korucularının toplumsal barış sağlandıktan ve onların da silahlara ihtiyacı kalmadığı ve can güvenliklerinin sağlandığı andan itibaren kaldırılmalı gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda İstanbul Milletvekilimiz Sayın Sezgin Tanrıkulu'nun birinci imza sahibi olarak verdiği bir kanun teklifimiz çok önemli ve pratiktir. Burada şöyle bir düzenlemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette bunlar geliştirilebilir, çözüm yolları değerlendirilebilir, detaylandırılabilir. Burada biz köy korucularının bir devlet sistemi içerisinde toplumsal barış sağlandıktan sonra güvenceli bir şekilde işe alınmalarını öngörüyoruz. Ve ayrıca 360 gün için, çalıştıkları her 360 gün için 180 gün fiili hizmet tazminatı öneriyoruz. Yine emeklilik yaşlarında 55'ten 45'e çeken bir kanun teklifimizi biz Meclis Başkanlığı'na sunmuş durumdayız. Bu yeterli olabilir, olmayabilir. Ama tartışılması gereken önemli bir konudur. Bu konuda biz köy korucularını mağdur etmeden ama devletin de asli görevinin kendi güvenlik kuvvetleriyle yürütülmesi gerektiğinin bilinciyle bir sistemi mutlaka kurmak durumundayız. Çok ciddi özlük hakları var.
Jandarma komutanı bugün operasyona gideceksiniz dediği zaman gidiyorlar ve ailelerine haber vermeden gidiyorlar. Kaç gün sonra döndükleri belli değil. Gittikleri konu değerli arkadaşım tehlikeli bir konu. Yaşamsal önemli olan bir konu. Binlerce köy korucusunun öldüğü bir ortamı konuşuyoruz. Şimdi devlet bir yandan kendisinin yarattığı ve kullandığı bir sistemde insanları mağdur etmeden onların yaşamsal güvencelerini sağlayarak ve haklarını vererek onların da Cumhuriyet'in eşit birer yurttaşları olduklarını hakkını teslim ederek ve can güvenliklerini sağlayarak bu sorunu çözmelidir. Biz bu noktadayız. Umuyor ve diliyorum ki bu konuda yapacağımız görüşmelerde çok daha makul sonuçlara hep beraber ulaşabiliriz. Bu nedenle söz aldım. MHP'nin önerisini desteklediğimizi ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gök.